Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok hoş, çok güzel bir kare motif modeli anlatacağım. Hem kolay hem çok şık bir model. Kesinlikle tavsiye ederim. Benimle birlikte kolaylıkla örebilirsiniz. İp olarak Nako pırlanta kullanacağım arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ya da amigurumi ördüğümüz iplerle de örebilirsiniz. 3 renk kullanacağım. Mor, yeşil ve krem kullanacağım. Yeşili yaprakları işlemede kullanacağım arkadaşlar. Tığ olarak da elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Ben 3 numara 2.20 milimetrelik tulip tığla öreceğim. Evet, hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ortası küçük 4 yapraklı bir motif olacak. O yüzden sihirli halkayla başlayacağım. İpimi bu şekilde tutuyorum. Baş parmağımın etrafına sardım. Sonra halkamı bu şekilde çevirip sol elime aldım. Dilerseniz 5 zincir çekip o şekilde yuva oluşturabilirsiniz. Evet, halkamı bir zincirle sabitledim. 3 zincir daha çekiyorum. 2, 3. Tığıma doladım. Bu halkaya bir dolayıp 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektiğim trabzan yaptım. Tığıma doladım. Yine aynı yuvaya bir doluyorum. İlk önce tek, sonra 2, sonra 2 çektiğim trabzan. Bu şekilde baştaki zincirle birlikte toplamda 5 tane trabzan yapıyoruz. Evet, 5. yaptım. İlmeğimi genişlettim. Şöyle beraber sayalım. Bakın zincirle birlikte 1, 2, 3, 4, 5 oldu. İlk yaptığım zincire batıyorum. İlmeğimi aldım. Bu ilk yaptığım zincirin tepesinden çektim. Bir zincirle kapattım. 2 zincir daha çekiyorum. Ve aynı yuvaya, halkaya tığımı doladım. Birinci yaprağımı yaptım. Bir yaprak daha yapıyorum. İlk önce tek, sonra iki, sonra iki çektiğim trabzan. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. Bir dolayıp 3 defa da çektiğim. 3 oldu. 4 ve 5. İlmeğimi genişlettim. İlk yaptığım trabzana batıyorum. İlmeği aldım. Buradan çekiyorum. Bir zincirle kapattım. 2 zincir daha çekiyorum. Evet, popcorn tekniğiyle yapıyoruz arkadaşlar. Tığıma doladım. Yine bir dolayıp 3 defa da çektiğim 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. İlmeğimi genişlettim. İlk yaptığım trabzana batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim.
3 zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde 4'e tamamlayalım arkadaşlar. 3 tanesini yaptık. Bir tanesi kaldı. Onu da yapalım. Evet, dördüncü yaprağımı da yaptım. 3 zincir çektim. Şimdi ilk yaptığım yaprağın popcorn'un şöyle arkadan şu şekilde batarak sık iğne yaptım. Bir zincir, ipimi birazcık uzun bırakıp kesiyorum. Evet, ortası bu şekilde olacak. Halkamızı kapatalım arkadaşlar. Şöyle çektiriyorum. Halkanın ipini şöyle iyice çektirelim. Evet, şöyle yeterli. Önce bir düğüm atacağım. Sağlam olsun. Düğüm attıktan sonra zincirle şurada tığla bir zincir çekeceğim. Fazlasını kesiyorum. Evet, bu ipimi de örerken saklayacağım. Evet, orta motifimiz bu şekilde olacak. Şimdi krem ipimi alıyorum. Evet, krem ipimi aldım. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Şöyle parmağımla bu şekilde tutuyorum. Motifimi aldım. Geçişlerde 3 zincir çekmiştik. Bakın. Arkada yuvaları belli. Şimdi şöyle hatta şuna batalım arkadaşlar. Hem ipimizi saklayalım. Bakın bu şekilde bu zincir yuvasına giriyorum. Bakın tığıma dolamışım. Parmağımla tutuyorum. Bu zincir yuvasına girdim. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya ikinci trabzan. Aynı yuvaya üçüncü trabzan. 3 trabzan yaptıktan sonra bir zincir çektim. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Bakın bir sonraki zincir yuvasına 3 tane trabzan. 1 2 3. Şimdi köşe olacak arkadaşlar. Burada yarım köşe olarak başladık. Burada tam köşe olacak. 3 trabzandan sonra 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 ve 3. Diğerine geçişte bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvaya bakın arkadan bakarak giriyorum. 3 trabzan. 1 2 3. 2 zincir. Tığıma doladım. Burası köşe olacak. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3. Diğerine geçişte bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına bu şekilde girip 3 trabzan. 1 2 3. 2 zincir. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Evet, ilk başlarken 3 trabzan yapmıştık. O aynı yuvaya 3 trabzan daha yapmam gerekiyor. Köşede bitireceğim o yüzden. Şöyle yuvaya, zincir yuvasına girdim. 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. İlk yaptığım trabzan bu. Onun tepesine batıyorum. İlmeği aldım, doladım. Tek seferde çektim. Çakma sık iğne ile köşemi yapmış oldum. Evet, küçük bir kare motifimiz oldu. 3 zincirle bir üst sıraya geçiyorum. 2 3. Tığıma doladım. Bunu trabzan olarak kabul ediyorum. Hemen aynı yuvaya 2 tane trabzan yapıyorum. 1 2. Zincirle birlikte 3 oldu. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Burada da köşenin yarısını yapmış oldum. Sıradaki bir zincir yuvasına 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3. Bir zincir, tığıma doladım, köşeye 3 trabzan. Burası köşe olduğu için 3 trabzandan sonra 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 3. Bir zincir çekiyorum, tığıma doladım. Burada bir zincir çektiğim yuva var. Oraya 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3. Bir zincir, tığıma doladım. Köşeye 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan.
Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki bir zincir yuvasına 3 trabzan. 2 3. Bir zincir köşeye 3 trabzan. Evet, bilirsiniz ama yine de detaylı gösteriyorum. 2 zincir yeni öğrenmek isteyenler için. Aynı yuvaya 3 trabzan. Bir zincir tığıma doladım. Burada bir zincir çektiğim yuva var. Oraya 3 trabzan. Bir zincir tığıma doladım. İlk başladığım köşe, oraya 3 trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir sıraya geçerken bir zincir tığıma doladım. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. 3 zincirle bir üst sıraya geçmiş oldum. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Hemen 2 trabzan yapıyorum aynı yuvaya. Zincirle birlikte 3 oldu. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki bir zincir yuvasına 3 trabzan. Bir zincir tığıma doladım. Sıradaki zincir yuvasına 3 trabzan. Bir zincir tığıma doladım. Köşeye geldim. Köşeye 3 trabzan. 2 zincir. Aynı yuvaya 3 trabzan. Bir zincir, sıradaki yuvaya 3 trabzan. Evet, artık bilirsiniz. Bir zincir. Bu şekilde devam ediyor. Sıranın sonuna, yani başladığımız yere kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. 3. krem sırasının sonundayım. Evet, sonra köşeye 3 trabzan yaptım. Bir zincir tığıma doladım. İlk yaptığım şöyle zincirin tepesine batıyorum. Burada diğer rengimi alacağım. Şöyle etrafında morla yapacağım. O yüzden evet, mor ipimi aldım. Şöyle buradan ilmeklerin içinden geçiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle krem ipimde çektiriyorum. Buraya bir defa başına dolamadan batıyorum.
1 2 zincir çektim. Tığıma doladım. Şöyle krem ipimi biraz yürüteceğim saklamak için. Tığıma doladım. Hemen bu yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. Evet, bu sefer köşelere 2 batacağım arkadaşlar. Bir trabzan yaptım. Tığıma doladım. Hemen sıradaki zincirin tepesine şu krem ipimi de araya alacak şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Bu sırada her trabzanın tepesine bir trabzan. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki trabzanın tepesine bir trabzan. Tığıma doladım. Burada bir zincir çektiğim yuvaya bir trabzan. Sıradaki trabzanın tepesine bir. Her birine bir batıyoruz. Zincir yuvalarına da bir trabzan yapıyorum. Bakın zincir yuvasına geldim. Sadece bir trabzan yapıyorum. Trabzanların tepesine de birer tane trabzan. Son sıram. Evet, her bir trabzana bir trabzan yaparak köşeye kadar geldik. Köşeye geldik. 2 zincir çekmiştik köşede. 2 trabzan, 1 2. 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 2 trabzan daha yapıyorum. 1 2. Tığıma doladım. Karşında 3 trabzan var. Her birine bir batıyorum. Evet, zincir yuvasına gelince sadece bir trabzan. Ve yine trabzanların her birine bir. Şöyle hızlıca yapayım. Köşeye kadar tekrar göstereceğim köşeyi. Evet, köşeye geldim. Ne yapıyorum? 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 2 trabzan. Ve yine trabzanları trabzan yapıyorum. Evet, son sıramız bu şekilde ilerliyor. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Sonra köşeye 2 trabzan yaptım. Bir zincir, tığıma doladım. İlk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, dolayıp 2 ilmeği içinden, pardon 3 ilmeği içinden geçiyorum. Yani tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Bir zincir. Şöyle ipimi uzun bırakıp kesiyorum.
Evet. Şöyle şimdi birazdan işlemesini yapacağız. İpin fazlasını saklayacağım. Şöyle şuraya batıyorum. İlmeği aldım. Burada bir zincir çekiyorum. Şöyle çektirip burada da bir zincir çekiyorum ki yukarıya çıkmasın. Fazlasını kesiyorum. Evet, tamamdır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle işlemeyi de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İşleme için yeşil ipimi aldım. Yeşil iple işleyeceğim yaprak görünümlü olsun diye. Şöyle motifimin arkasına şöyle köşelere yapacağız arkadaşlar işlemeyi. Köşeye bakın burada ipimin ucuna düğüm attım. Tek kat kullanacağım. Dilerseniz iki kat da kullanabilirsiniz. Şöyle şuradan geçiyorum ki düğüm orada kalsın. Evet, şöyle köşeden şuradan bakın buradan yukarıya çıkıyorum. Köşem bu, görüyorsunuz. Şöyle şuradan giriyorum. Şuradan çıkacak şekilde geldim. Sonra buradan giriyorum. Yine alttan şuradan çıkıyorum. Evet, sağdan girip sol taraftaki kenardan çıkıyorum. Sonra buradan girip şöyle şuradan arkadaşlar buradan çıkacağım. İki kat yaprak yaptıktan sonra uç kısımdan çıktık. Şuraya tekrar giriyorum. Bakın buraya giriyorum. Aşağıya iniyorum. Evet, burayı tamamladık. Şöyle burada düğüm de atabilirsiniz. Şöyle sıkılayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kullanılacak. Sonra açılabilir. Şöyle bir düğüm atıyorum. Sonra diğer köşe bakın. Şuradan şöyle ortaya geliyorum.
Evet, şöyle yaprağın, bakın iki yaprak ortasından şöyle yukarıya iğnemi çıkardım. Çok pratik arkadaşlar. Bakın buradan karşıya geçtim. Sonra ortadan şöyle şuraya çıkıyorum. Birinci sırayı yapmış oldum. Yine sağdan girip sol taraftan çıkıyorum. Ortadan en üstteki köşeden çıkıyorum. Ve tekrar buraya giriyorum. Evet, görüntüsü bu. Sonra burada dilerseniz dediğim gibi düğüm atabilirsiniz. Sonra sorun çıkarmasın diye. Şöyle. Evet. Şöyle diğer ortadan çıkacağım o yüzden. İğnem de kalın ama yine iyi oldu. İdare etti beni. Evet, şöyle. Şuradan çıkıyorum. Bunu da hızlı yapayım. Zaten öğrendiniz. Bu işlemeleri en sona bırakabilirsiniz. Motifleri hazırladıktan sonra en son işlemelerini yapabilirsiniz. Evet, bir tane kaldı. Onu da yapayım. Döneceğim. Evet. İşlemesini tamamladım. Çok hoş, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Hem de çok kolay arkadaşlar. Çok pratik. Bir günde 30-40 tane motif örebilirsiniz. Şöyle bakın. Hemen 3 tane daha ördüm. Şöyle muhteşem. Kırlent yapabilirsiniz. Yatak örtüsü yapabilirsiniz. Yatak örtüsü yapmak isterseniz bu krem olan kısmı bir ya da iki sıra fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de güzel olur. Yaprak boyutunu uzatabilirsiniz. Eklemeyi nasıl yapacaksınız? Eklemeyi son sırayı yaparken de ekleyebilirsiniz. Hiç ip koparmadan son sıraları yapmayın arkadaşlar. Mor renk mesela, mor renk giderken tamamen bütün motifleri ekleyebilirsiniz. Onun yapımı kanalımda var. Yazarsanız linkini ekleyebilirim. Ya da örerken de karşıya ekleyebilirsiniz. Onun yapımı da var. Şöyle tığla eklemek istiyorum derseniz de hemen onu da göstereyim.
Şöyle yeşil iple göstereceğim. Daha güzel durur. Farklı renk. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Evet, şöyle burada köşeye batıyorum. Diğerini de köşesine şöyle şu şekilde giriyorum. İlmeği aldım. Bunların içinden geçip şöyle bir zincir çektim. Hem sağ taraftaki bakın trabzanın alt teline, hem sol taraftaki bu trabzanın alt teline giriyorum. İlmeği alıp ilmeklerin içinden geçtim. Karşıya bakın alt telini aldım. Bu taraftakinde alt teline girdim. İlmeği alıp ilmeklerin içinden geçiyorum. İpim aşağıda. Hem sağ hem sol alt tele giriyorum. İlmeği alıp ilmeklerin içinden çıkartıyorum. Bu şekilde birleştirme yapabilirsiniz. Şöyle şu ilkini geniş yapmışım. Düzeltirsiniz. Çirkin görüntü olursa ben şimdi eklemeyeceğim için sorun yok. Evet, böyle aynı renkte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle böyle yeşil de kullanabilirsiniz. Krem mesela, kremle de birleştirebilirsiniz. Bu şekilde devam edip karşıya bir zincirle karşı köşeye batıp ikisine bir öyle devam edersiniz. Sonrasında buradan gelip bu şekilde böyle devam edebilirsiniz. Sık iğneyle de birleştirebilirsiniz. Artı dikebilirsiniz arkadaşlar birleştirmeyi. Böyle yani seçenek çok. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.